Şimdi soruya beraber bakalım. Sol kefede 5 tane dairemiz var. 1, 2, 3, 4, 5 tane üçgenimiz var. Artı bir tane karemiz var. Eşit olacak. 1, 2, 3 tane dairemiz var. Artı 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane karemiz var. Artı 1, 2, 3, 4 tane de üçgenimiz var. 3 tane daire küçük olduğu için 5 tane dairenin yanına eksi olarak gelir ve 2 daire kalır. 4 tane üçgen 5 tane üçgenin yanına geldiği zaman eksi olarak gelir ve bir tane üçgen kalır. Bu kareyi de sağ tarafa gönderirsem eşit olur 5 tane kareye. Bize soruda diyor ki daire cisminin kütlesi kare cisminin kütlesinin 2 katından 5 kilogram eksiktir. Yani ben kareye x dersem daire ne olacak? 2 katından 5 kilogram eksik olacak. Şimdi bu değerleri yerine yazalım. 2 diyelim. Daire yerine 2x eksi 5 artı üçgen. Kare yerine ise x yazalım. 2'yi dağıttığım zaman 4x eksi 10 artı üçgen eşit olacakmış 5 tane x'e. Bu 4 tane x'i sağ tarafa gönderdiğim zaman üçgen eksi 10 eşit olacakmış x'e. Şimdi olayımız burada başlıyor. Eğer üçgen 10 olursa 10 eksi 10 0 olur. Yani karenin ağırlığı 0 olur ama karenin bir ağırlığı olması gerekir. Eğer üçgen 11 olmuş olsa ne olur bakalım? 11'den 10 çıksa x 1 olur. Yani karenin ağırlığı 1 olur. Ben x'i bu dairedeki yere yazdığım zaman 2 çarpı 1 2, 2 eksi 5 ise eksi 3 olur. Ama bir ağırlık negatif değer alamaz. Yani sıfırdan küçük olamaz. Ne olması gerekir? Sıfırdan büyük olması gerekir. Bu yüzden dairenin ağırlığı neydi? 2x eksi 5'ti. Demek ki bu ağırlığın sıfırdan büyük olması gerekiyor ve bir tam sayı olması gerekiyor. Bu yüzden x'in alacağı en küçük değer kaç olmalı? 3 olmalı. 3 olursa 3 çarpı 2 6, 6 eksi 5'ten ne çıkar? Dairenin ağırlığı 1 çıkar. Dairenin ağırlığı 1. Biz x'e ne demiştik? 3 demiştik. Bu yüzden üçgen en az kaç olmalı diyoruz? 13 olmalı. Bizim cevabımız da Denizli olur.